Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımda Özge var yine. Özge'yi eski videolarımdan hatırlayanlar vardır diye düşünüyorum. Feyzoş ve Melda hep birlikte tarlaya gidiyoruz. Şimdi tarlada aslında babam sabah işte ızgara çekmeye gitmişti. Biz de babamı değiştireceğiz. Peki niye 4 kişi gidiyoruz? Bunu biz de bilmiyoruz. <laughs> Babam Feyza da gelsin demiş. Feyza o yüzden geliyor. Melda da gezmeye geliyor. Bir de yoldayız. Önümüzde bir tane traktör var. Biraz sonra onu geçeceğiz. Şu bayırı geçelim. Gelen yoksa karşıdan yok. Hadi geçelim. Abi de yol verdi bize ama biz geçemedik. Evet. Hadi bakalım tarlaya gidelim. <laughs> Izgarayı temizleyelim. Şimdi bir iki tur attık. Buraları çok dolmuş, dönmedi gelirken. Ben de hemen şöyle bir temizleyeyim, ondan sonra devam edeyim diye durduruyor çünkü makineyi. Bu sefer de ayçiçeklerinin saplarını toplayacak. Dolmuş sonuna kadar. Köye de bayağı güzel yağmur oldu bu hafta içinde. Yani 3-4 gün tarlaya girilmedi falan. Hala da kurumamış çok fazla tarlalar, ızgara topluyor. Bu hepten dolmuş. Ayçiçeği kökünle girmiş. Izgarayı temizledim. Şimdi işimize devam edebiliriz. Ayçiçeklerin saplarına bakın. Kalmış hepsi üstte. Hadi bakalım işimize devam edelim. Izgarayı temizledikten sonra şimdi başladık. Hatta çizi atıyoruz. Diğer kısmı bitmiş. Buradan çizi atarak diğer başa çıkacağız şimdi. Bu hafta içinde güzel yağmur olmuştu köyde. Hala onun etkisi de var birazcık. Toprak nemli. Buraya da ikinci ızgarayı çekiyoruz. Ayçiçek vardı burada. Videolarımda gördüğünüz ayçiçek tarlası.
Biçildi. Biçildikten sonra babam dün ben Eskişehir'deyken artık okulum açıldı. Bir kere ızgara çekmiş. Şimdi ikincisini çekiyorum. Özge de bana eşlik ediyor. Yanımda sohbet, <laughs> muhabbet. 3C ile gidiyoruz. 8.4 kilometre hızla, 8.5, 8.5 kilometre hızla gidiyoruz ortalama. Karaova'nın Discora'sı takılı. Biz ızgara diyoruz da genelde adını Discora olarak yorumlarda da görüyorum zaten. Onun adı ızgara değil Discora diye. 32'li ve bağımsız. Vurdun mu eline? Aa, kıyamam.
Oo aşkım bebiş.
Oo bebek.
<laughs>
<laughs> Bayağı bir ilerledik aslında ama biz bugün birazcık kamerayı az açıyoruz. Çünkü Özge ile sohbet ediyoruz ve çok özleşmişiz. Ne zamandır görüşmedik kanka? En son 2 hafta falan oldu.
2 hafta falan oldu.
Yani 2 hafta yüz yüze görüşmedik. O yüzden, yoksa her gün mesajda konuşuyoruz. Şimdi Özge binecek. Hadi bakalım.
Allah. Nasıl değiştireceğiz?
Aşkım geç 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 geç.
Geldim. Vay.
Hemen.
Ama bu yamuk.
Bu yamuk. Prensesin şartları var tarla aydamak için.
Tamam. Tamam. Evet.
Bak şimdi. Öyle gideceğim.
Şu çizgiyi takip ediyorum.
Aynen o çizgiyi takip ediyorsun.
Aynen. Onun üstünden falan değil. De buralardan.
Hemen yanından gidiyoruz aşkım. Özge zaten birazcık tecrübeli.
Evet.
Onun kuzeninde de Massey var. 5400 serilerinden. Orada rotil çekmiştim diye hatırlıyorum kanka. Rotildi değil mi?
Alabora mı öyle bir şey işte.
Heh, evet. Bana da video atıyorlar.
Evet.
Aşkım bir dakika. Heh, bak bu ayak senin.
Tamam.
Tarla işimiz erken biteceği için öğleden sonramız birazcık boş. Semih mi daha iyi motor diyor, ben mi? Çabuk söyle. <laughs>
Sen. <laughs> Semih çok seri hareket ediyor.
Semih de amcasının oğlu oluyor. Hepimiz kuzeniz yani. Semih'in tabii o benden daha iyidir kanka ya.
Evet, çok seri hareketleri. Öyle olunca ben bir şey izlediğim zaman anlayamıyorum. Sana bakınca birazcık anlayabiliyorum bir şeyler.
Aynen.
Ama o da anlatıyor. Bazen anlamıyorum. <laughs> Bazen kızıyor.
Bir kere ben Hamitli'ye tarla sürmeye gitmiştim ya kanka 2020'de.
Evet.
O zaman Semih geldi yanıma.
Evet.
Şık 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 hemen yapıveriyor böyle.
<laughs> Evet. Çok seri.
Bir de onun tarzıyla benim şey, mesela ben geri gelip dönüyorum ya. O mesela gerice gidip böyle giriyor.
Şuraya çıkacağım şimdi.
Yok çıkmazsın. Tamam, frene bas. Tamam.
Hangisi biraz?
Kanka o gaz. Şunlar fren. Dur şimdi geriye takıyorum.
Hı, tamam. Bastık.
Bak buradan gazı şey yapacaksın.
Tamam. Tamam.
Buradan da makineyi kaldıracaksın. Ha. Dur şimdi.
Bu tarafı mı çevireceğim, böyle mi çevireceğim?
Dur. Heh.
Şöyle yapalım.
Heh.
Çevir, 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 çevir. Hop, ileri git azıcık.
Tamam.
Dön, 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 dön.
Hı.
Ha. Açık, dur. Bir tane daha vites düşürelim.
Tamam.
Bir tane daha düşürelim.
Tamam.
Şimdi şöyle, normalde ben buraya tek de girebiliyorum da yanda <laughs> olduğum için giremedim. Şöyle yapayım.
Geri geleceğiz tekrar.
Evet. Çok basit aslında motoru kullanmak kanka.
Evet.
Bayağı basit. Yapılmayacak hiçbir şey yok. Sadece ellerini iyi kullanacağım.
Semih'te şu yok ya. Sadece şununla bir öne bir arkaya bir boşa.
Yapıyorum. Hı. Şimdi makineyi indir aşkım. Şuradan bak, bu aşağıya gösteriyor, gördün mü?
Tamam.
Bas ona. Makine indi.
Vay.
Buradan da gazını, devrini ayarlıyorsun.
Hı.
Ve debriyajı bıraktın mı gidiyor.
Tamam. Gidiyor. Tamam.
Bir şeycik yok. Yaparsın yani. Şimdi vites arttırayım azıcık. Böyle başlarken birazcık yavaş gidiyoruz.
Eski motor aydayanlardan kim kaldı?
<laughs> Tarlanın sonuna geldik sayılır. Şimdi bu taraftaki yastıklamayı yapacağız. Bu kısmı bitirdim. Bu tarla kama geldiği için diğer tarafta yine böyle bir üçgen kısım var. Orası kaldı. Buradan yastıklamayı yapıp bitirip ondan sonra diğer tarafa geçeyim istedim. Buraya da bir git gel yapacağım yine yastıklamayı. Az daha gidelim, gidelim, gidelim. Kumu dağıtmayayım. Burada da bir yeraltı kuyumuz var. Bir tane daha düşeyim. Evet. Şimdi ilerleyebiliriz. Özge, mutlu musun?
Evet, çok. Yaşasın.
Birazcık yorulduk ama çok keyifliydi.
Yine de hızlı geçti bence ya.
Bayağı.
O kadar.
Kanka ben akşama kadar sürer falan diye düşünüyordum ama sürmedi.
Aynen.
İyi oldu.
İyi oldu.
Biz de vakitlicene gideriz eve. Oh, bugün de hep burada Massey'ler valla.
Evet.
Burada Massey, karşıda Massey.
Buraya ne çekiyor, ne yapıyor?
Kanka o şey işte Semih'le çektiğiniz rotil, alabora dediği şey.
Aa!
Evet. Biz de yarın ondan çekeceğiz.
Yaşasın. O daha kolay.
Ekeceğiz.
Çünkü mesela burada şimdi sadece çizgi var ya, orada direkt belli oluyor.
Aynen.
Ben çizgileri bulamıyorum.
<laughs> O da öyle yapıyor.
Evet. Herkesin alabora vakti gelmiş.
Aynen. Ekimden önce herkes rotil çekiyor. Ondan sonra ekiyor. Biz de öyle yapıyoruz. Bazıları rotilin üstüne tekerlek de çekiyor ama bizim rotilimiz <laughs> biraz büyük olduğu için onun arkasına göre tekerlek yok. Yani merdane almamız lazım. O da katlanır falan oluyor. Şimdilik gerek duymuyoruz.
Hey o su da bugün vallahi ileri geri yaparken. Lan lan onu oradan oraya, oradan oraya. Tamam. Tarlanın sonuna geldik. Tarlayı da bitirdik. Yemeğimizi yememiştik. Bayağı bir acıktık. Köye geldik. Şimdi hemen yemek yiyelim ne olur ya.
Evet, çok acıktım.
Yemek yiyelim. Ondan sonra bakalım. Kargoyu açarız muhtemelen. Öğleden sonraki işlerimizden bir tanesi olur. Şunu ben yukarı kaldırayım azıcık. Ha? Tamam.
Tamam.
Tamam. Rotil takılacak ya şimdi.
İlk başı temizleyecekmişiz.
Tamam da bu aşağıda kalsın yani. Tamam. Bas. Baba benim buna gücüm yetmiyor ya. Ben aşıkları takayım.
Bunlar ışıklar var. Ben şeyi takacağım. Rotili takacağım. Bunlar rotili değil mi?
Evet.
Açıktan taktım Feyza.
Feyza takmaya gitti.
Tamam. Sen ver onları bakayım şeye. İlayda'ya ver. Temizliğin ellerini bakalım.
Çok tozamadı bugün ama. Suyu şey mi, antifriz mi? Şu olması lazım.
Ha o da üstünü açıp bunu sokup şöyle havasını alacağız onu.
Evet. Onu babam yapıyor.
Sen yapamaz mısın?
Geçen sene babam yapmıştı. Zaten tozamadı bugün tarlada. O yüzden içinden de çok toz çıkmadı yani. Hemencecik oldu. Şöyle. Ellerim nereden karalanmış benim ya?
Şunlar bazen
Ha?
bunlar yapıyor. Bu makine yapmıştır. Benim de olmuş. Boşandırırken hazır.
Şeyden boşandırırken mi diyor?
Bak.
Tamam. Klimayı... Ay batırma hortumu, çekil. Klimayı da.
Ortada.
<laughs>
Erdoğan kapıyı
Al. Vur yere. Ne oldu dede, dikkat et.
böyle vurulmaz böyle.
Ben öyle ya.
Ha?
Takıldı.
Toskaran lastikleri takıldı mı?
Takıldı takıldı.
Takıldı.
Hadi bakalım.
Ver onu bana.
Dur gerek yok ya. Hah.
Dur at yere.
Düşeceğim şimdi.
Bir şey olmaz, bir şey
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Babam doldurdular bile mibzeri, hadi.
olmaz. Sen?
O telefonun elinde ne işi var iş vakti?
Ama sen, ben tarladaydım bakamam.
Aman aman tarladaymış, telefona bakamamış. Ekilecek bir 10 dekarlık tarla varmış. Babam oraya gidip ekelim dedi. Onlar da bir yandan ekilen tarlaları da sulamaya başladılar. Ben artık hafta içi Eskişehir'de olduğum için bazı işlerde burada bulunamıyorum dolayısıyla. O ektikleri yerlerinde bir kısmını suluyorlar, bir kısmına işte yağmur tutmuş falan. Biraz karışık işler. Bayağı yoğun da geçiyor. Sabah biz ızgaraya gitmiştik. Izgaradan geldik. Yemeğimizi yedik. Hemen motora bakım derken şimdi tekrardan tarlaya gidiyoruz. Şimdi mazotunu dolduracağız. Bir yandan da onlar mibzeri dolduruyorlar. Farklı bir motor daha götürmeyelim diye. Yani 3 traktör gitmeyelim diye. Biraz uzak kaldı. Şöyle geri geri geleyim. Buradan da çarpmayalım hiçbir yere. Geleyim mi az da? Tamam.
Biz hiç beceremiyoruz.
Toyota'yı... Ha? Bence yıkattırmışlar onu ya.
Bence de bu arada.
<laughs> Köyde yıkamayla o kadar güzel olmaz bence. Baksana lastikler mastikler parlamış.
Bence de.
Babam diyecek şimdi. Biz acele ediyoruz burada. Siz lastik konuşuyorsunuz.
<laughs> Bu poşeti açacakmışız, bunu takacak.
<laughs> Evet çok kötü olmuş baksana.
At onu yere sen, ben alırım.
Tamam burayı üfledin mi?
Üfledim de açmadım kapağı.
Benim de nefesim ne yeter ona.
Benim daha az yetiyor çünkü hastayım.
Açsana. Açamıyorum.
Tövbe yarabbim. Eldiven sen ne için giydin?
Bunu tutmak için giydim.
Öbür vanayı da açmadık. Koy onu güzelce oraya. Heh. Ters çevir.
Kayıyor.
Tamam, kaymayacak şimdi.
Bekle vanayı aç.
Dur. Tamam, aç hadi. Şu içinde varsa bir dökülsün. Yokmuş. Azıcık şunu bir bana doğru. Heh. Tamam.
İnşallah dökmeden kaçar.
Yok, daha yarım depoya. Daha çok var yani.
Ben göremiyorum. Sen görüyor musun?
Azıcık görüyorum. Bu da yetmedi buna. Bir tane daha getirelim. Başka bir şey.
Biraz daha geri gel. Yavaş. Kaldır abi. Dengesi. Kaldır kaldır kaldır. Tamam.
Bez var mı orada Muhammed abi? Şeyleri takacaksınız ya, hortumları.
Valla burada yok, içeride olmuş.
Tamam.
Şapıma taktın.
Aha.
Şalt ya, şaltı bir takım Ahmet.
Ben aldım bez.
Götür içeri, her taraf bez olmuş. Ne yapacağım motorun içinde? Bez kepaze olmuş.
Dursun.
Çayları sıkın çıkar.
Hadi bakalım.
Sakin.
<laughs> Dede ya. Böyle nasıl yağlasınlar?
Yakar alsa yağlar ya.
Hazır toplayacak zaten makineyi. Rotilin 4 tane yağlanacak kısmı varmış. 2 tane bunda, 2 tane de diğer tarafta. Onları yağladıktan sonra tarlaya... Bolat tırpanımızı deneyeceğiz şimdi. Sabah kurulumunu yaptık. Aslında biraz parça parça olduğu için onu vloglamadım. Bu tutma şeyiyle birlikte geliyor. Sadece şu hortuma ekledik. Bunu ekledik üstüne. Bir de bunu ekledik. Zaten kolay. Hepsinin içinde de alyanları falan vardı. Ölçülerine uygun olacak şekilde dedemle birleştirdik. Şimdi de deneyeceğiz. Feyza ile birlikte. <laughs> Bakalım nasıl olacak Feyza. Bilmiyor musun? <laughs> Bence çok eğleneceğiz ama.
Bence hiç eğlenmeyeceğiz. Ben çok korkuyorum. Bir yerimize bir şey yapmayalım da.
Öyle olabilir mi?
Yok, bir şey olmaz ki.
Çok ağır. Ablam az önce böyle pıt diye yamuldu.
Çok ağır, evet. <laughs> Ben bir taktım sırtıma. Şimdi tekrardan takacağız. Şuradaki otları biçmek için çalıştıracağız.
Ay.
Ne?
<laughs>
Hayal ediyorum da çok korkunç.
Evet, birazcık ilk başta korkunç oluyor.
Şunlar mı kesiyor gerçekten?
Evet o şu ipler.
O tel ki onlar yani.
Ne? Misine gibi bir şey bu böyle.
Nasıl kesiyor?
Nasıl kesiyor hakikaten?
Kalın misine.
Aynen.
Dönüyor ya, çok hızlı döndüğü için o da kesiyor onu.
Yani garibime gitti.
Şey gibi Eskişehir'de şimdi çamaşır asma telleri satılıyor ya.
<laughs>
Evet onun gibi.
Aynısı.
Evet. Hadi çalıştıralım.
Neyse hadi deneyelim, meraklandım.
Deneyelim. Şimdi çalıştıracağız. <laughs> Çalıştıramıyormuşuz. Feyza. Ben şunu elime alayım. Sen de bana ver. Hadi gidelim.
Abla taş falan varsa dikkat et. Abla.
Hadi gidelim. Şimdi iç bahçeye giriyoruz. İç bahçedeki otlara da biçeceğiz. Çok ağır yalnız. Bahçemizdeki otları biçtik. Şimdi biz bunu aslında hem bahçemizdeki otları biçmek için hem de tarlalarımızda bu kuyuların, rögarların yanında yazın çok fazla ot oluyor. O zamanlarda kullanacağız. Tabii o zaman da yine videosunu çekerim. Bolat firmasına da teşekkür ederiz. Şimdi bunun içine özel yağ falan koyduk. Birazcık o özelliklerinden bahsedeceğim. Şunu bir sırtımdan indireyim ama Feyza ne olur al. <laughs> Çok ağır. Ver.
Çok kötü koktu şimdi.
Çimler koktu. Sıkı tut.
Tamam.
Hah, tamam, koy yere.
Çok fışkırttı bir de ot.
Bırak. <laughs> Bırak. Hah. Yere koyacağım şimdi. Oy omuzlarım. <laughs> Benzinle yağı karıştırarak içine koyuyorsunuz. Zaten içinde kullanma kılavuzu çıkıyor. Kullanma kılavuzuna göre biz bu kabloları birleştirdik. Bunu yerine taktık falan. İçine de kaç 1 litreye 50 gram yağ olacak şekilde yazıyordu kullanma kılavuzunda. Biz de öyle koyduk. Çok yoruldum. Nefes nefese kaldım vallahi. Biz bunu takmayı tercih ettik. Bir tane daha seçenek var. Onu da garaja koydum. Garajdan göstereceğim şimdi. Bu çok hızlı döndüğü için bu misinelerden de az önce Melda'ya <laughs> bahsettiğim gibi bunlar kesiyor otları. Teşekkür ederiz tekrardan. Bayağı işimize yarayacak. Bu da bizim öncelikle bahçemizdeki otları biçmekte kullandım. Şu damlamaların yanında çok fazla ot birikmişti. Bakalım sezon içerisinde de kullanacağız. Videolar gelecek. Feyza azıcık aşağı indirir misin? Dur şöyle yukarıya doğru kaldır ama aşağıya indir. Heh. Şu içinde otları temizleyelim.
Biz eskiden yapraklarla yeşil su yapıyorduk. Bunun gibi oldu.
Ben size ot biçtikçe veririm, pasta yaparsınız.
Evet.
<laughs> Olur mu?
<laughs> Tabii ya.
Ha? Olmaz mı?
Ama çıkmıyor. Oldu üstüne.
Çamurdan eğlenceli oluyordu öyle.
Çıkar çıkar.
Baksana yemyeşil yapıyor.
Tamam. Evet, yemyeşil akıyorsun. Çim biçtik ya, o yüzden öyle oldu.
Ay.
Diğer seçenekte de böyle saç var. Bununla da kamış biçmek için olan versiyonuymuş bu. Bizim burada kamış biçmeyeceğimiz için biz diğerini tercih ettik. İçinde dediğim gibi bu şekilde paket içinde alyanları, işte kullanım kılavuzu falan hepsi geliyor. Biz de makinemizi buraya koyduk. Artık yeni sezonda kullanmak üzere yerine koyduk. Biz de kızlar olarak Toros'la gidiyoruz. Babam hızlı gitti bayağı. O önden tarlayı hazırlayacak. Dedem de mibzerle gidiyor. Şimdi dedeme vuracağız. <laughs> Az kaldı.
Şuradan sağ yapıp asfalta çıksaydık keşke.
Hayır, çıkamayız. Dedemin arkasından gideceğiz. Gübreler düşerse diye arkamdan gelin dedi. Yoksa ben basar giderdim de. Gübreler düşerse ben kaldıramam dedi.
Tek 4 çuval mı açacağız?
Evet, 4 çuval varmış arkasında. Yok, içi dolu mibzerin.
Hmm.
Babam rotil çekiyordu. Biz de yanında onu bekliyorduk. Birazcık yer yapsın, sonra ekime başlayalım falan diye. Şimdi Başak'a Borana'yı takmaya gidiyoruz.
Rotilla olmadı. Babam Borana'yı takalım dedi. Şimdi eve gidiyoruz. Başa Borana'yı takacağız. Hala mı havlıyor ya?
Işılıyor.
Büyük bir
Bak Özge abla, o köpeğin annesini biz besledik. Ya, kendi o köpeği de Ahmet amcamlar besledi. Şimdi hepimize saldırıyorlar.
Besle kargayı.
Evet. Oysun gözüne. Az önce köpek havlamaya başladı bize. Hepimiz.
Ben direkt koştum ve şu an karnım altı çok kötü acıyor. Biz buna bir şey takmayacağız mı?
Kalkacağız.
He, pardon.
Şuradan takmaya gidiyoruz.
O yüzden
Açabilir misin tek başına?
içeride çok koyun var.
Tamam.
İleride ama bilmeyen.
O hani koyun videosunda koyunları indirdiğimiz yer.
He, burası.
Aynen.
Bir de Fatoş Çelik diye biri var. O da şey, söylediğinde böyle şey.
Bugün bir deliliğin var üstünde. Çık.
Düşünsenize traktör yamuluyormuş. Sola doğru uçuyormuş.
Şey, işte o
Yanlaya yanlaya gideriz tarlaya artık.
Koltuk kopmaz değil mi?
çok saçma.
Böyle mi dönüyor?
Tam tut.
Tut be kızım, biriniz tutun, yardım etsene Feyza. İyi taktın mı orta kolu? Tak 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 Feyza tak bana oraya bak oraya.
Taktım baba pimini.
Sık onu da.
Tamam dur.
Sık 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 sık. Yan pimleri sök. Yan pimi sök bak bu yanı kayacak makine hadi.
Tamam.
Sök kızım sök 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 sök.
Sıkabildiğim kadar sıkayım mı baba?
Sık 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 ben salacağım sana sık.
Tamam.
Hadi bak kızım. Bastır bastır bastır. Kapılardan dikkat et hadi.
Tamam.
Yolda da dikkat et geniş bak.
Tarlaya gidiyorum yeniden. Ben hiç borana çekmedim Başak'la. Bana bir tarif et.
Ya. Ben vitesten çıkardım mı ben bileyim.
Yok gel sen ya bana söyle ben yaparım ne olacağını.
Ben görsem dur bakalım. Azıcık görünce ayarlayacağız orada koyacağız.
Başak'la borana çekiyorum. Hayatımda ilk defa, hatta şatılsız traktörle yaptım. İlk işlem de bu olabilir. Babamla annem bir yandan ekiyorlar. Ben de borana çekiyorum. Neredeyse akşam olacak. Artık burası da küçük bir tarlamız. Ama yine de böyle aksilikler olduğu için geceye kaldık. Baya baya tarlanın sonuna geldim. Başak'la tarla hazırlamak da nasip oldu. Tarla bitti. Şimdi diğer başa gidiyorum. Annem ve babam da ekime devam ediyorlar. Tarlanın ekimini de bitirdik. Şimdi arkalı önlü köye dönüyoruz. Hava çok soğuk, aşırı soğuk. Ben Başak'layım. Üstümde yine kalın bir şeyler var ama yine de hava soğuk. Hatta bu gece sabaha karşı -2, -3 dereceyi bulacağını da hava durumunda görmüştüm. Muhtemelen bulur. O kadar bir soğuk var yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim videomu. Başka güzel bir videoda görüşürüz.